Herkese selam arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ada Masalı dizisinin Poyraz ve Haziran'ından çok özel, çok güzel sekizinci bölümden yepyeni görüntülerini sizler için bir araya topladım. Umarım beğenirsiniz. Poyraz ve Haziran karakterleri sosyal medyada büyük bir kitle tarafından çok seviliyor. Ada Masalı dizisi Star T V'nin en çok izlenen yaz dizilerindendir. Diziye dair her şeyden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.